Merhaba, grubu hala. Şimdi çan yıbra. Hadi şimdi orucu yu videoya bıkarş ne? Videoya gele o şabatı. Ez bağır kerla pına videoya şimdi de gele keyif hoş bi. Avul bu nebe sembola devamara Sembola davama çıka tir ya. Bira mekere geli hala. Çıkatiri tiri sembola devamana. Şu abi ne Her daim Vaka tiri de çike ya. Yani de serbilin de ya. Koka hutuca ne tavoyna oynana.

那不啊